Medium nokta com koronavirüs salgını devam ederken Noel döneminde eğlenceli ve kaliteli zaman geçirmeyi vaat eden ve salgının etkilerine bağlı kalmadan plan yapabileceğimiz bazı yollardan bahsettikleri bir yazı paylaştı.
Medium nokta com koronavirüs salgını devam ederken Noel döneminde eğlenceli ve kaliteli zaman geçirmeyi vaat eden ve salgının etkilerine bağlı kalmadan plan yapabileceğimiz bazı yollardan bahsettikleri bir haber paylaştı. Haberin detaylarında normal bir yaşamın tüm zevklerini bizlerden mahrum bırakan bir yılın sonunda Noel'i düşünmenin zamanının geldiği belirtildi. Noel için nasıl bir plan yapabilirsiniz? Şu an kesin olan bir şey var ki o da Noel'in geçmiş yıllardaki gibi kutlanmayacağı. Aile ziyaretlerini bile iki kez düşünmek zorunda kalabilirsiniz. bir. Fiziksel olarak bir arada olmak yerine aynı ruha ve birçok Noel'in birlikte geçirilmesi umuduna sahip olmak bu sene her yerde Noel'in özünü oluşturacak. Ailenizle ya da dostlarınızla çevrim içi bir özel yemek planlayın ve Noel ruhunu herkes için canlı tutun. iki. Şu anda ülke dışına seyahat etmek zor olduğundan yıl içinde küçük ve yönetilebilir planlara bağlı kalmak sağlık açısından daha güvenli olacaktır. üç. Daha kalabalık kamusal alanlara gitmek yerine bulunduğunuz yerdeki küçük mekanları tercih edin. Evinizin arkasında bahçeniz varsa aileniz için eğlenceli aktiviteler planlayabilirsiniz. Büyük bir Noel ağacı kurup ailece süsleyebilirsiniz. Başka hiçbir şeye benzemeyen bu Noel zamanını çocuklarınız ömür boyu hatırlayacak. dört. Şu anda yapılacak en akıllıca şey virüsün etkileyemeyeceği bir Noel planlaması yapmak. Sessiz, sosyal mesafeli ve samimi. Aralık ayı ne getirirse getirsin, bizlerden alamayacağı tek şey Noel ruhudur. Yeni normal olarak adlandırılan birçok şeye adapte olduğumuz gibi, Noel'i kutlamanın yeni yollarına da adapte olacağız ve her zamanki gibi neşe getiren bir dönem olacak.